Efendim iyi akşamlar. Açık Söz'e hoş geldiniz. Bugün on bir Ekim iki bin on dokuz ve günlerden konuklarımı tanıtmak istiyorum sizlere. Uluslararası Siber Güvenlik Federasyonu Genel Başkanı Muhammed Taha GERGERLİOĞLU. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Stratejist Ahmet Zengin. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ve Orta Doğu uzmanı Muhat e, Mustafa Hacı Hamitoğlu, aynı zamanda Suriye Geçiş Konseyi üyesi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz millet olarak içinde Türklerin, Kürtlerin, Çerkezlerin, Arapların olduğu bir topluluğuz. Bu e, o harekatlar e, böyle aşırı milliyetçilikle diğerlerini alındırmasın. Değil mi? Güneydoğu'da insanlar belki söylemlerin abartılı oluşu farklılaştırıyor. Mesela Tayyip Bey'in işte kendisini Kürdistan'da isteyen gitsin Kürdistan'a dediği zaman Güneydoğu kendisini kovalanmış hissetmişti. Ülkenin doğusuyla batısının değerleri bir ama bakış açıları farklı. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bu bir fitneye de vesile olmamalı. Bir bütünlük içerisinde olmalı. Devleti iyi tanımlamalıyız. Devletin hedeflerini iyi koymalı, koymalıyız. Yorumlar günlük dedikodu haberlerinden çok bir mefküreye yönelik olmalı. Yani büyük mefkürenin tekrar doğumunu sağlayacak bir yorum, analiz portalleri oluşmalı. İnsanlar programlardan sonra alıyoruz tepkiyi, görüyoruz işte Kızıl Elma dediğimiz konu.
Evet.
Bu devlet, bu millet, bu halk, bu ordu bir kızıl elması olduğu zaman ayrı bir hale geliyor. E, tabii siyasetin içeride geçen hafta dertleri vardı. Onları sıralamıştık biliyorsunuz. E, birçoğunu belki söyleyemedik. E, onlardan e, bu evlat e, hacizleriyle ilgili e, Cumhurbaşkanımız e, bir şey e, haber verdi.
Çok hassas bir nokta, evet.
E, bir iki konuda işaretler var ama güdük kalmamalı. E Y T'lilerle ilgili mesele e, Cumhurbaşkanı Danışmanı Vedat Bilgin e, ne verilmiş, rapor hazırlıyormuş. O hazırlanmalı, büyük bir e, potansiyel bir sorun. Bunun giderilmesi için hakikaten E Y T çok önemli. E, uzun süredir meşgul ediyor. İç kamuoyundaki problemlerin üzerine gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Dışarıda muvaffak olmanın sırrı ailenin içindeki problemleri çözmeniz, çözme sanatınıza bağlı.
Konsensüs sağlamak buradan geçiyor. Evet.
Bu sanatı geliştirmek lazım. Bu memurların üç bin altı yüz ek göstergesi konusunun üstüne yine gitmeli. Çünkü gençlik, ciddi bir işsizlik var.
Gençler üniversite, yani üniversiteden mezun olanların sayısı giderek iş bulmakta sıkıntı oluşuyor. Bunların planlanması, programlanması, bir sistemik yapıya kavuşması lazım. Yani savaş sadece dışarıda değil, içeride bir savaş var. Çünkü insanların midesi doymazsa diğer vazifelerini yapamıyorlar, değil mi? Bu süresiz nafaka konusunu işte Cumhurbaşkanımız söylemişti, çalışılıyor. Ama bunların e, güzel e, temelli hukuki normlara dayandırılması gerekir.
O da aynı bir kanayan bir yara.
Yani bir işi çözerken bir de bozuyorsunuz tekrar. Yani e, o çok çok mühim. Bu genç evlilikleri meselesi. Yani e, belli bir yaştan önce evlenen gençlerin e, hapishanelerde oluşu, onların ailelerinin yalnız oluşu, çoluk çocuklarının perişan oluşu. Bu çok önemli bir şey yani. Bakın bu, bunun üzerinde durmak gerekiyor. E, biraz önce hocamın söylediği e, birçok anlaşma gibi İstanbul Sözleşmesi, bizim Avrupa uyum yasaları diye bir problemimiz var.
Hı.
Bu problemden aileyi bitiriyoruz. Birçok kurumumuzu bitiriyoruz. Bunu bir türlü halledemiyoruz. Ya dışarıda biz savaşıyoruz. Bunları niye bitiremiyoruz? Bunları çok hızlı bitirmemiz lazım. Bu problemlerin bir an önce kalkması gerekir. Bilhassa K H K, darbeci ve hain olmadığı belirlenenlerin vazifelerine dönmesi lazım. Hain olanlar için gerekeni yapın.
Evet.
Yani bunun üzerinde bunu dillendirmemiz, çok mazlum var, işsiz ve sıkıntıda olan. Hakikaten artık insanlar yardım bile edemiyorlar.
Şu da enteresan, artık bitirmemiz lazım ama K H K'dan bahsetmişken, yani K H K ile atılanlar kayyumdan sonra oraya kayyumla beraber giren ve daha sonra kapatılan yerler ve orada çalışan personelin yine K H K ile atılmış olması, bu gerçekten kod otuz altı var efendim.
Evet.
Kod otuz altı çok sıkıntılı bir durum.
Yani bu, bu, bu tabii bu, bu annelerin babaları, evet
Yani devlet olarak siz çağırıyorsunuz, kayyum atıyorsunuz, kayyumla beraber personel istihdam ediyorsunuz. Daha sonra o kurumu lağvediyorsunuz, kapatıyorsunuz K H K ile ama oradan atılanları da K H K'ya dahil ediyorsunuz. Bu sıkıntılı.
ediyorsunuz gibi. Mesela aynen öyle.
Bu büyük haksızlık doğuruyor.
Yani bu ailelerin çocuklarının bir kısmı asker. Şu anda cephede savaşıyorlar. Ailenin sancısına bak, çocuğunun sancısına bak.
Evet.
Yani bunların üzerine zulümle abad olunmuyor.
Peki.
Ya bunlar da gitsin diyemezsiniz.
Evet.
Muhakkak bunların üzerinde durmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Sağ olun.